Hmm.
Tatlım, hayatımız daha iyiye gitmek üzere. Ma- Martin, bunu nasıl yapabildin? Buradan gitsen iyi olur ezik. Martin artık bana ait. Buraya kadar. Her şey bitti galiba. Artık nihayet birlikte olabiliriz canım. Nefes almayı unutmayın hanımefendi. Tebrikler. Üçüzleriniz oldu. Aa, çok tatlılar. Üçünüze çok iyi bakacağım. Tamam, karar verildi. Küçük Lili'yi yanıma alıyorum. Bunu yapmayı düşünme bile Martin. Ah, sadece beni izle. Hayır, lütfen dur. Sanırım gitme zamanımız geldi kızlar. Bunu bir şekilde atlatacağız. Ah, sizi nasıl besleyeceğim ki?
Hmm.
Burada hiçbir şey yok galiba. Umarım bu yeterli olur. Çocuklarım için biraz süt almak istiyorum lütfen.
Mm-hmm.
Buyurun hanımefendi. Üzgünüm ama bu yeterli olmayacak. Bu size on dolara mal olacak. Pekala, böyle olacak. Yiyin kızlar. Ama korkarım artık sizi beslemeye gücüm yetmiyor. Çok üzgünüm Mary. Ama bunun yapılması gerekiyor. Burada seninle ilgilenecekler. Kapıya bakacağım. Birisi sizin için bir hediye bırakmış.
Aa, şu sevimli küçük altın kıza bakın.
Oo, şu sevimli küçük altın kıza bakın. Görünüşe göre ikiniz artık ebeveynsiniz. Oo, aç olmalısın değil mi Lily? <laughs> Ben de biraz süt içtim seni bücür. Tamam Kim, bu çizgiyi aştı. Al bakalım tatlım.
Al bakalım tatlım. İstediğin her şeyi yiyebilirsin.
İstediğin her şeyi yiyebilirsin. Aa, bu kadar acele etme tatlım. Tatlı için biraz yer bırak. En lezzetli tatlılarımızı getirdik bayanlar ve baylar. Nefis değil mi? Evet, çok lezzetli. Eminim bugün yiyecek bir şeyler bulacağız tatlım. Hey anne, bak ne buldum. Aa, oldukça iştah açıcı görünüyor. Ama tadı berbat. <laughs> Yine de bunu bir şekilde atlatacağız.
Yine de bunu bir şekilde atlatacağız.
Hey, şu şeylere bir bak anne. Bu harika bir keşif Kylie. Oh, güne başlamak için ne harika bir yol. Ne hakkında sızlanıyorsun bücür? Acıktım. Ah, pekala. Bununla ben ilgilenebilirim. Ne kadar çok tuz, o kadar iyi. Hadi ye bakalım dostum.
<laughs> Mümkün değil Kim. İşte yakala. Bunu nasıl buldun? Ha? Cezalısın küçük hanım. Hey, hey. Bu hiç adil değil. Oh, bu kız çekilmez. Mary Hanım, kalkma zamanı. Aa, daha önce kendimi güzelleştirmeliyim. İşte oldu. <laughs> Şimdi tacım nerede? Harika. Şimdi hadi işe koyulalım. Aa, bu benim en sevdiğim elbise. Aa, umarım geç kalmam. Aa, işte buradasın Kylie. Selam Mimi. Seni yürüyüşe çıkarma zamanı. Uslu dur bakalım Mimi. Kahvaltını yapmayı da unutma. Ay, bunu öylece yapamazsın Mimi. Gelecekte daha iyi olmaya çalış. Ne? Ne? Yine mi? Çok pissin. Aa, teşekkürler Kylie. Mimi senden çok hoşlanıyor ha? Pekala. Şimdi bir markete gidelim. Biraz yiyecek almam gerekiyor. Tabii ki Kylie. Bugün akşam yemeğini hallettim anne. Aa, tatlım, çok teşekkürler. Aa, sorun değil. Hmm, nefis. Günaydın millet. Aa, sonunda uyandım. Acele et ve işe koyul. Evimizin temizliğe ihtiyacı var. Evet Kim. Neden bana karşı bu kadar kötü? Keşke daha iyi bir ailem olsaydı. Yaşasın. Bu çok eğlenceli. Hey, neden bir şey atıştırmıyorum? Asla çok fazla dondurma yiyemezsiniz. Oo, oldukça soğuk. Aa, ama bunu atlatacağım. Bir, biri yardım etsin. Mary Hanım, iyi misiniz? Burada biraz yardıma ihtiyacımız var. <laughs> Bakalım bugün kahvaltıda ne var? Aa, bu gayet iyi olacak. Oo, za- zavallı karnım. Sorun ne tatlım? Seni hastaneye götürmemiz gerekiyor. Lütfen kızıma yardım etmelisiniz. Hadi şu genç bayanı yerleştirelim. Onunla ilgileneceğiz.
Tatlım, bu sana. Tamam tatlım. Sonunda harekete geçme zamanı. Hey Bücür, sana bir sürprizim var. He? Nasıl yani? <laughs> Devam et ve biraz serinle. Küçük sorunumuzla ilgilendim Martin. Bir, biri yardım etsin. Yüzme bilmiyorum. Sadece dayan. Seni oradan çıkaracağım. Aa, bu pek iyi hissettirmiyor. Onu gölde boğulurken buldum efendim. Ona bakacağız. Ee, Kylie iyi misin? Ne? Ne? Hmm. Bütün kızların burada birlikte mi? İnanamıyorum. Umarım iyileşirsiniz. Sonunda tekrar birlikteyiz. Ü- üvey anne göle attı. Ah, zavallı küçük kızım. Sana bu şekilde davrandıkları için onları pişman edeceğiz. Ama bunu nasıl yapabiliriz? Anne, baba, kız kardeşler büyük tehlikede. Çocuklara bu şekilde kötü davranılmasına izin veremeyiz.
Çocuklara bu şekilde kötü davranılmasına izin veremeyiz.
Bu sorunla ilgilen. Bunu halledeceğim. Hey siz, yer değiştiriyorsunuz. Kendinizi evinizde gibi hissedin. Uzun bir süre için buradasınız. Bu suçlulara hak ettiklerini verdim. Bunun için çok teşekkürler. Merhaba. Evde kimse var mı? Sana bir şey sormam gerekiyor. Benimle evlenir misin? <laughs> Evet, evlenirim. Sonsuza kadar birlikte olacağız. Sonsuza kadar birlikte olacağız. İyi günde ve kötü günde. İyi günde ve kötü günde. Umarım bundan sonra mutlu olursunuz. Ve umarım bir daha asla ayrılmayız. Benim için bir balo düzenlemenizi emrediyorum. Emredersiniz majesteleri. Muhteşem ve acele edin. Ah, birdenbire kötü hissetmeye başladım. Sorun ne canım? Ö- öğrenmek üzereyiz. Bu ne anlama geliyor? Bu bir bebeğimiz olacağı anlamına geliyor. Woohoo! Sonunda ebeveyn olacağız tatlım. Bundan sonra burada kalacağız. Hadi burayı toparlayalım. Hey, bak ne buldum. Oldukça şık ha? Çok midem bulanıyor tatlım. İnanamıyorum. Michael, bak bir bebeğimiz olacak. Bu inanılmaz bir haber tatlım. Baba olacağım.
Tüm hayallerimiz gerçek oluyor.
Tüm hayallerimiz gerçek oluyor.
Sanırım başlıyor. Biri bana yardım etsin. Doktor, bir şeyler yapın. Merak etmeyin. Bunu yapabilirsiniz. Aa, işte küçük prensesimiz geliyor. Aa, kızım çok sevimli görünüyor. Bir gün büyüyünce büyük bir kraliçe olacak. Ve size gelince sizin de sağlıklı bir kız bebeğiniz oldu. Çok teşekkürler doktor. Prenses için her şey hazır efendim. Afiyet olsun majesteleri. Pekala, şimdi seni yatağa götürelim. Bunun işe yarayacağını sanmıyorum Michael. Evet, yapabileceğimiz başka bir şey yok. Bunun için çok üzgünüz bebeğim. Başka çare yok. Pekala Kylie, uyanma zamanı. Kalemize gitme vakti geldi. Aa, burada yapayalnız mısın tatlım?
Hmm.
Tamam, bir şey düşünmemiz gerekecek. Sanırım seni burada bırakmak gerekecek. Bu bir bebek mi? Burada soğuktan donmuş olmalısın. Değil mi tatlım? Neden şimdilik benimle gelmiyorsun? Burada kalmaktan daha iyi. Orası kesin. Çok sıkıldım. Yeni bir oyuncak istiyorum. Hemen bunu halledeceğiz tatlım. Bunu sevmedim. Onun yerine su savaşı yapmak istiyorum. Sanırım bu da olur canım. <laughs> Bu çok eğlenceli. Bu lütfen şimdilik durabilir miyiz? Kylie, en azından bir prenses gibi davranmaya çalış. Pekala. A- ama su parkına gitmek istiyorum. Tabii ki tatlım.
Tabii ki tatlım.
<laughs> Sonunda bundan bir çıkarım oldu. Biraz eğlenme zamanı. Dikkat etseniz iyi olur. Gözüm üzerinizde. Hey, ne yapıyorsun? Bizi rahatsız etmeyi bırak. Ne kadar kaba olduğuna inanamıyoruz.
Ne kadar kaba olduğuna inanamıyoruz.
Woohoo! Hey, bunu gördünüz mü? Onları adil bir şekilde yendim.
Tamam Molly, akşam yemeği zamanı. Hadi ye bakalım.
Hey anne, bak ne yaptım.
Vay canına, sen gerçek bir dahisin Molly.
Daha başka bir sürü fikrim var. Seni gururlandıracağım anne. Aha, işte bu tam da ihtiyacım olan şey. Fena değil. Hiç fena değil. Peki burada ne varmış? Mükemmel. Bu konuda çok iyiyim. Üstesinden gelemeyeceğim ne var ki? İşte anne, sana bir şeyler getirdim.
Aa Molly, bu harika. Tebrikler Kylie. Mutlu yıllar.
Vay canına. Bütün bunlar benim için mi? Çok teşekkür ederim. Tam da istediğim gibi.
Seni, Seni seviyoruz, seviyoruz tatlım. tatlım.
Biraz oyun oynama zamanı.
Baloda seni bekliyor olacağız.
İstediğiniz kadar bekleyin.
Neredeyse akşam yemeğini kaçırıyordum Molly.
Aa, tamamen unuttum. Teşekkürler anneciğim. Hmm, bu nefis.
Bir şey daha unuttun.
Bunun için üzgünüm. Pekala, işe gitme zamanı. Günaydın. Sorun nedir acaba?
Atarimiz bozuldu. Lütfen, lütfen tamir edin. Çok teşekkürler. İşte ödemeniz. Kahve makinesi çalışmıyor.
Hı hı. Peki, bir bakalım. Pekala. Sanırım bu düzeltti.
Vay canına, çalışıyor. Yardımın için teşekkürler Molly.
Aa, ben sadece işimi yapıyorum.
Al bakalım. Üstü kalsın.
Yardım edebildiğime sevindim dostum. Pekala. Bugün son seviyeye geçeceğimden eminim. Hey! Hadi çalış artık. Anne! Anne!
Sorun, Sorun nedir, nedir tatlım?
Bilgisayarım açılmıyor.
Muhafızlar. Muhafızlar. Burada bir tamirciye ihtiyacımız var.
Ve acele edin. Lütfen. Oyunum kendi kendini bitiremez.
Ah, hazır, gelmişken, gelmişken odasını toplayın.
hazır
Tabii ki majesteleri.
İşte bu daha iyi.
İşte, bu daha iyi.
Aa, o tamirciye ne kadar beklemem gerekiyor? Aa, pekala. Burada neredeyse işimiz bitti.
Affedersiniz, Molly Hanım siz misiniz? Kraliyet Sarayı'na bekleniyorsunuz. Kylie'nin odası nihayet tekrar toplandı.
Evet, bu harika değil mi?
Merhaba, ben Molly. Hizmetlerime ihtiyacınız olduğunu duydum.
Evet, kızımızın bilgisayarı bir anda bozuldu.
Evet, kızımızın bilgisayarı bir anda bozuldu.
Pekala prenses. Hadi bilgisayarına bir bakalım. Ah, senin gibi bir taşralı gerçekten tamir edebilir mi?
Kylie.
Kibar ol.
Hmm, bakalım burada neyimiz var? Aha, sorunun ne olduğunu anlıyorum.
Vay canına, bu konuda gerçekten harika.
Ve işte oldu.
Muhteşem.
İnanılmaz.
Aa, her neyse. Bunların hepsini tek başıma yapabilirim.
Sa- saçların altın gibi.
T- tıpkı sizinki gibi.
Ah, olabilir mi?
Sen bizim kızımız mısın? Kontrol etmeliyiz.
Hey, ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Bunun gerçekten olduğuna inanamıyorum.
Hoş geldiniz majesteleri. Babalık testi yapmamız gerekiyor.
Evet, Molly'nin kızımız olabileceğinden şüpheleniyoruz.
Doğru yere geldiniz.
Gerçeği öğrenmek için sabırsızlanıyorum.
Sonuçları öğrenir öğrenmez size söyleyeceğim. Tamam, bir bakalım. Ah, buna inanamıyorum.
Biliyordum.
Pekala Molly, artık ailemizin bir parçasısın.
İnanamıyorum. Bu gerçek olamaz.
Artık bir prensessin tatlım.
Artık bir prensessin tatlım.
De, ben mi? Bir prenses mi? Ge- gerçekten mi? Kesin şunu. Buradaki tek prenses benim.
Pekala, hadi bu olayı bir baloyla kutlayalım.